Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Prison Life'dayız. Yani biraz kasabilir çünkü bin seksen p yaptım ama size yedi yüz yirmi olabilir. Aha, adam girme olmuş. Bir hapishaneden kaçmayı deneyeceğim. Görevimiz hapishaneden kaçmak. Şöyle gidelim, ilk başta bıçak alalım şuradan bir yere. Hala duruyor mu bıçak? Duruyor. Gidip bir tane görevli öldürelim, sonra silahını ve kartını alıp hapishaneden kaçalım. Koş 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 koş. Aa, silah. Tamam, güzel, silahımızı da aldık. Birazdan sen saldıracağız. Şimdi polisler gelir. Saklanalım, direkt geldiği gibi saldıracağım. Gerçek yok galiba. Şöyle geçelim, normal bir suçlu gibi davranalım. Şimdi hemen şuradan bir yerden kart almamız lazım. Bizimkiler bildiğin farm yapmışlar. Pardon arkadaşlar. Şimdi anahtarımızı da aldığımıza göre yavaştan kaçıyoruz. Kaçmamız lazım. Bazen de böyle şerefsizler çıkabiliyor. Bizim kaçmamızı engellemeye çalışacağım. Neyse açalım. Evet, şey mikrofon, büyük mikrofon kullanıyorum. O yüzden size kötü gelebilir, kusura bakmayın. Yakında değiştireceğim zaten mikrofonu. Çok Google'dan baktım ama hiçbir olmadı. Mikrofonu değiştireceğiz. Telefon yani, o yüzden sesim çok kötü geliyor olabilir. Şuradan arabaya atlayıp kaçalım. Yani mobilden Roblox oynamak zor aslında ama ben alıştım artık. Ama araba sürmek çok zor. Ben ayarımı yapayım arkadaşlar, sonra geliyorum ayar yaptıktan sonra. Evet arkadaşlar, ayarımı yaptım. Şu polis arabası, acaba polis buradan geçsek. Görmesin ama şimdi tutuklanırsam ağlarım. Lan araba çıksana şuraya. Şu arkadan gireceğim bizim mekan ama araba tutuyor çok.
Neyse arkadaşlar, şimdi görevimizi yapmış olduk sonuçta. Görevi tamamladık. Yani yarın cumartesi, yani cumartesi günü sizlerle beraber gitmek istiyorum. Cumartesi saat ikide online olacağım. Şimdi Roblox adımı da söyleyeceğim zaten. Cumartesi bakın. Cumartesi de sizlerle buluşacağız yani gelirsiniz. Joinlerim açık. Şimdi Roblox adımı göstereceğim. Arkadaşlar saat ikide bakın. Saat ikide cumartesi. ikide bekliyorum hepinizi. Şimdi adımı göstereyim. Evet arkadaşlar. Adım da şu. Bu adı yazarak benimle saat ikide cumartesi oynayabilirsiniz. Chat'e lütfen abi benim yazarsanız sevinirim. Öyle görürüm sizi. O zaman kendinize iyi bakın. Bay bay.